Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Yeni bölümde Ferit'le Seyran'ın oyunları ortaya çıkacak. Yusuf Ferit'e karşı tuzak kuracak ve ikilinin arasındaki gerilimi Gülgün araştırmaya başlayacaktır arkadaşlar. Diğer yandan Pelin Ferit'ten vazgeçmeyecek. Abidin Suna yakınlaşmaya başlayacaklar. İfakat bu durumu değiştirecek. Maalesef ki Fuat'la evliliği gerçekleşecek arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.